Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Farming Simulator 25'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir ses ayarımız vardı, yani bu videolarda hep şey diyorlar, sesin az geliyor falan diye. İnşallah bu bölümde düzeltmiş oldum diye düşünüyorum. Son kalan işte tarlada pancarımız vardı, kırmızı pancar. 15 ton kadar. Onu da düzelttim, aldım. Düzelttim yani. Ops, bak yine muhabbet ediliyorum, orayı kaçırıyorum ya. Bu arada bizim belki özlemişsinizdir. Hatta 398'imiz vardı kapalı kasa. Bu da servisten çıktı. Tepe lambalarında bir sorun vardı onun. Onu hallettik. Yaptırdık onu. Ve bu haritaya da güncelleme gelmişti arkadaşlar. 1.1 versiyonu gelmişti. Onu da güncelledim. Değişikliklere bakacağız şimdi. Beraber. Şunu şuraya boşaltayım. Şimdi burada 59, 60, 67, 69 ton. Neredeyse 70 ton diyelim. 69,5 ton şeyimiz var. Hasadımız var. Ondan sonra bakalım. Şimdi mesela Bromok'u hiç götürmeyeyim. Bromok'u da o içeriği biraz boşaltmak istiyorum. İçerisi çok dolu. Bromok'u da buraya koyalım. Büyük Romok sonuçta burada dursun. Tamam. Sök de, ops, yanlış şey söktük. Heh. Bu da orada kalsın. Evet, bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için önemli. Bunu da park edelim. Şöyle güzelce park edeyim. Hop. Tamam. Motoru da stop ettik. Şu kapıyı da kapatalım. Evet, hatta 398'imiz de burada arkadaşlar. Olay geldi. Şöyle çalıştırınca ışıklar işte sorunu vardı. Bastığın zaman böyle yanmıyordu. Bunları tamir ettirdik. O da güzel oldu. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. Çiftlik büyüyor her geçen gün. Bu da işçi abideydi orada. Onu da getirdim buraya bıraktım. Şu makineyi götürüp satacağız. Onunla birlikte bunu da satarız. Biz hemen şeye bakalım.
Fiyatlarımıza bakalım. Elimizdeki ürünü satabilecek neyimiz vardı? 2 ay sonra, 3 ay sonra saman tabii ki satmayacağız. Bunların daha satışına var. Domates ocakta. Yumurtaya bakalım. Elimizde yumurta vardı. Yumurta, yumurta, yumurta neredesin lan kardeş? Sütleri de satmayacağız. Peynir peki ne durumda? Şu etler de 3 ay sonraymış. 2 kasa etimiz var ya arkadaşlar. Yumurta da 2 ay sonra. Abi çok kötü zamandayız ya. Yumurtaya baktık mı? Baktık. Değil mi? Aynen. Bir daha bir kontrol edeyim. Aynen 2 ay sonra yumurta. Bir şeye bakıyordum, unuttum bak şu an. Arkadaşlar. Bunlar hep meyveler 3 ay sonra arkadaşlar. Tamam, yapacak bir şeyimiz yok. Bizim tarlalarımızın durumu şu büyüyor. Şunu ikisini, üçünü de ektik. Burası var, sürülecek şimdi. Bahçeyi zaten suladık. Gelelim güncellemeye. Bakalım güncellemede ne gelmiş arkadaşlar. Böyle kaz olayları falan gelmişti vardı. Ona da besleriz olmadı. Tavuğa bak lan, suyun içine girmiş. Evet. Buradaki şu raf sistemi gelmiş. Artık yumurtalar böyle paletli paletli çıkmayacak da daha farklı çıkacak. Şurada hayvan menüsünün açı. Burada bir simge vardı. Simge gitmiş. Peki simge gittiyse hayvan satıcısı domuz beslemeyeceğiz tabii ki. Hayvanlarda bir değişiklik yok. Tavuklar aynen. Kazlarımız gelmiş arkadaşlar. Peki bunlar alınca nereye geliyor? Ha, şey mi? Tavuk, horoz. Büyük tavuk, büyük tavuk. Horoz. Tamam, bunun satışını nereden alacağız burada? Şu şeyi bir açayım ben ya, görmüyorum. Yanlışlıkla kapattım bunu. Fotoğraf çekeceğim derken. Buradan mı alıyorduk? Aynen bak, simge buradaymış. Besinleri bitmiş bunların. Dur şu kazlara bakayım bir de.
Burada %100 olduğu için şey yapamıyoruz ha. İyi tamam. Hallederiz dayı. Şunları besleyelim önce. O zaman biraz tavuk keselim. Kalan buğdayı da vereyim. Şuradan bir paket yapmak lazım. Böyle tek tek uğraşmıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Tövbe tövbe. Bu el arabasını da sadece bok işinde kullanıp da yani singaflı oldu biraz ama orada farklı şeyler kullansak daha güzel olur gibi. Yani burada daha güzel bir el arabası kullansak temiz böyle yemler için daha güzel olur diye düşünüyorum. Burayı da temizleyelim. Hazır elimize atmışken. Dayı kolları titriyor. Vallahi kolları titriyor dayım. Çiftçisin lan sen. Kendine gel. Buradan bir kepçe yardımıyla almamız lazım arkadaşlar bunları da. Bayağı birikti burada. Peki kazları falan nerede besleyeceğiz? O olay çok karışık olacak büyük ihtimal ama bakalım. Şurayı bir toplayayım. Gel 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 bakayım. Biraz tavuk kesmemiz gerekecek galiba. Çünkü yavru tavuklarımız var. Büyüklerden biraz keseyim. Aslında horoz keseyim. Şey olsun abi. Çok çoğalıyorlar çünkü. Yani ya yeni bir yer açmamız lazım tavuklara. Ama 100 tane tavuk da yeter abi. Fazlası bilmiyorum. Ne düşünüyorsun arkadaşlar siz bu konuda? Bir yorum alayım ya. Tabii biz bunu çok uğraşıyoruz böyle ya. Şuraya döksek ne olur? Buradan traktörle ben alırım bunu. Çık lan oradan. Yani buraya dökeyim, buradan traktörle alırım. Buradan oraya git gel falan daha çok adam yoruluyor. Garibim. İttiremiyordu zaten. El arabası da maşallah çok azalıyor yani. Sinirim bozdu.
Bir tuhaf tuhaf gıcır gıcır ses çıkıyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Buradaki yumurta olayı nasıl çıkacak acaba çok merak ediyorum. Palette çıkmayıp da nasıl bir yer verecek? Böyle kutu gibi bir şey gösteriyordu fotoğrafta ama burada nasıl çıkar hiçbir fikrim yok. Videoda da hiç hızlandırmıyorum arkadaşlar. Sıkılıyor musunuz, ediyor musunuz bilmiyorum ama hızlandırmadan şey yapıyorum. Baba nasıl hırslanıyor. Tamam lan tamam, şurayı temizleyip çıkarım. Siz işinizi halledersiniz. Günaha girecek yok şimdi. Horoz. Az çalış az. Yumurta ver bize. Horoz yumurtası ver. Hiç horozdan yumurta çıkmıyor da. İşin esprisi arkadaşlar. Yani boku mu yiyeceğim lan? Onun içinde bir şey yok. Manyak tavuk. Bir el arabasıyla burayı halleder miyiz? Yok. Bir araba daha gidecek. Çık lan. Bunun yuvalarını da temizleyelim ki şey olsun arkadaşlar bizim için. Bir yandan kızıyorum ediyorum ama yani o kadar da kalsın. Üretimde aksaklık olmasın. Horozlar maşallah var, iyi çalışıyor. Tamam. Şu paletleri dışarı alayım arkadaşlar. Şu burada şimdi şey olmayacak. Biraz şey oldu ama yapacak bir şey yok. Buraya ne el arabası giriyor, şey ne forklift giriyor ne transpalet giriyor. Hiçbir şey girmiyor buraya. Lan dur. Şöyle koy da bir şey olmaz. Zaten master'a yükleyeceğiz. Bunu da alıyorum bilerek, yarım olsa da bir şey olmaz. Nasıl çıkacağını görmek için zaten. Tamam. Şimdi buralarda bir şey var mı? Bir özellik var mı? Yok gibi. O aynı kapı. Ve buralar hep depo olarak gözüküyor. Kapı açılmıyor değil mi? Yok. Burada zaten tavşan bakıyorduk. Daha beslemedik, biraz daha. Havuç yapalım ondan sonra. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burası böyle. Detayları öğrenince sizinle de paylaşacağım zaten.
Şimdi hemen bir biz tarla sürmeye gideceğiz. Tabi bu arada bir tarla var mı ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. tarla bir çiftçi için iyidir yani diye düşünüyorum. Ama hazırda tarla yok. O yüzden şey yapmaya gerek yok. Bizim tarlalarımızın durumu ne? Hiç yoktan onları işçiye vereyim. İlaç atsın. Aynen, bunların pH ve nitrojenleri kötüydü. Şu John Deere'yi yine biraz çalıştıralım. Aslında Massey'i de çalıştırabiliriz. Neyse, John Deere çalışsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bir katı gübreye de sıvı gübremizi atalım. Sonra duruma göre de hayvan gübresi atarız. Bu map'teki tek sinir olduğum şey çimi bir kere biçebiliyoruz ya. O yönden kötü arkadaşlar. Bunda hekbis varmış. Tamam, bunu boşaltırız. O bir tane arkadaşın yorumunu dinleyip de şey yapmıştım. Bizim makineyi satmıştık. Palet, talaş, kireç, sıvı gübre. Sıvı gübre almaz ki biraz. Bu alır mı? Evet. Bunu nasıl boşaltacağız biz şimdi? O boşalmıyor. Bizim ilaç makinemiz farklı mıydı ki? Dursun o zaman. Boşalmıyor da. Bunda bir gariplik var. Sonra bakarız artık buna. Böyle teknik hatalar oluyor arkadaşlar. Bir şey yapalım. Kendimize bir tane ait bir tane daha ilaç makinesi alalım olmadı. Şöyle güzel. Şu yeni sistem gelmiş. Ama nasıl çalışıyor hiç bilmiyorum. Deneyeceğim ondan sonra. Şey yapacağım. Böyle yeni bir sistem. Borulu falan. 22'de vardı. Hiç kullanmadım. Bize şunlardan lazım. IMAX. Ondan alalım.
Bir gideyim onu alayım mı? Yok, gönder. Göndersinler buraya ya. Şöyle basınca direkt buraya geliyor zaten. Traktör mü? Benim kayıyor lan, bana mı öyle geliyor? Sıvı gübre almayacak büyük ihtimal. Aynen. Peki bizim depomuzda katı gübre. Şöyle buraya bir 2 ton alalım. 3520 TL. Allah bereket versin. Doldur dayı. Kireç değil. Katı gübre dolduracağım. Yani bittikçe buradan alırız. İnşallah yetişirsin bana. Bu buraya atarken biz de gidip tarlayı süreriz. Direkt ortadan vereyim mi? Evet, direkt işçi oluşturma, dur. Yanlış yaptık. E'ye basılı tut. Niye görmüyor? Yine mi sorun ya? Neyse biz atacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir duruma bakayım ben. pH değeri kötü, nitrojen kötü arkadaşlar. Gel dayı. 12 metreydi dedim bunun boyu. Sol tarafta map'i de bilerek kapatmıyorum görün diye. Ama bu otomatik atması gerekmiyor. Sürekli atıyormuş gibi geliyor. Şöyle dön dayı. Dayı dur. Girme araya. Mesela bak şu an %35, 45 çoğalıyor. %90 nasıl bir anda ilacı verince çoğaldı. İnşallah verimde içerken de öyle şey olur. Bakın arkadaşlar sol tarafta şey değişmeye başladı.
Kırmızılık gitmeye başladı. Bu bizim işimize yaradı gibi sanki. Burada ne durumdayız? Burada da nitrojen kötü, pH değeri iyi. Yani buraya katı gübre işe yarar mı bakalım. Hemen deneyelim. Aynen. Sarılar hemen kırmızı oluyor. Şöyle bir tur gideyim. Hop tamam. Geldi. Büyük ihtimal yabani otlar da büyüdüğü için ilaç atmamız gerekecek. Ayarlarız onu artık. Şöyle bir ortası kalıyor. İyi, makine güzel oldu. 2 ton yüzlük bir makine. Ben de buna bir fotoğraf da almam lazım arkadaşlar. Şu kusura bakmayın, şöyle bir zaten ortadan gideceğiz. Şöyle bir tane çekeyim. Bir de bu açı. Tamam. Aç bakalım ne durumdayız, iyi. Şimdi ineyim bir bakalım. pH değeri nitrojeni güzelleştirdik. Bazı yerlerde orta. Bazı yerlerde kötü. Şu istikamette kötüymüş bak. Yo, sağ tarafta kötü. Sola doğru gidelim. Orta, orta, iyi. Mükemmele geçiyor. Yani iki tur atsam kafidir aslında. Peki bir şey değişecek mi şimdi haritada bir daha bakayım. Haritada bir şey değişmiyor. Neyse son böyle şu içindekini bunda bitireyim. Öbür tarlaya yenisini alırız artık. Ama da makinenin otomatik olması lazım.
Belki bizim makinede bir sorun vardır. Okey. Orta seviyelerde mükemmel. Bazı yerlerde küçük ufak kötülükler var. Genel olarak mükemmel yakalamışız. Şöyle bakalım yine de. Aynen. Orta ile mükemmel arasındayız. İyi. Bence iyiyiz. O zaman da iyi. İki tarla. Şu tarlaya da bakalım hemen şuradan kenardan. Aynen bak burada da hep orta ve şeydeyiz. Burada bir tek pH değerimiz var. Şu kısımda. Aynen burada biraz nitrojenle pH değerimiz var. Şu sağ taraf iyi, sol taraf iyi. Güneş vurmamış herhalde. Bence. Böyle garip bir durum. Büyük ihtimal güneşten herhalde. Mi diyeceğiz. Koyunlar da bu çalışmıyor. Bu aralar şeyler çalışmıyor. Tavuklar çalışıyor, anlamadım. Burada içeri koymayacağız. İçeri koyacağım pardon. Çiftte bu kadar çok gereksiz fazla malzeme var ki. Arkadaşlar çoğunu geri iade etmek lazım. Tamam sen orada dur. Sen neredesin? Sen buradasın. Bunu götürüp işçiye vereceğim. O tarlayı sürsün. Bayalardır kaç bölümdür orada duruyor. Bir gidip karışık yem yapamadım. Şu kapıyı da kapatayım. Tamam. Bu arada videoyu buraya kadar izlediğinizde beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Aman aman. Traktörü devireci yok. Kral traktörü devireceğim. Buğday sezonunda bir tarla daha alacağım. Bu sefer büyük alabilirim belki. Daha verimli olsun diye. Bir büyük tarlaya daha geçesim var. Ya da orta boy tarla. Yumurta klonları için yer kalmadı. Oğlum aldık ya orayı. Senin yüzünden çarptım. Komple mi almak lazım acaba oradan? Çıkartırız olmadı. Bir iş çevireyim orada.
Tarlayı sürsün. Sen gel abicim böyle. John Deere'yi de iyi kullandık ha. Tamam. Abim aman gözünü seveyim, güzel çalış. Hemen çiftliğe geldik. La beni içeri kim koydu? Burası niye böyle bir şey söyledi onu anlamış değilim. Şu paletleri al buradan. Şuraya bir koy bakayım. O paleti yarım bıraktığım için falan mı dedi acaba? Hiç niye bu ön tarafına atsaydık ya. Oradan da pick-up'a yükler götürürdük. Hızlı kaldırdık. Tamam dursun, hallederiz. Verece 3 tane yumurta, 5 tane yumurta, ona da yer kalmadı. Ne yapıyorsun lan? Sağlıklar %20'ye geri çoğaldı. Yemleri bittiği için şey oldu. Şimdi şunları da buradan kaldırayım, şuraya dizeyim. Bunları depoya koymak lazım. Bunları toplu satacağım arkadaşlar. Habire çıkıyor la yine. Bahçe çok verimli oldu. Bizim için gerçekten bu bahçe verimli oldu yani. Şuradan dayı inşallah düşmesin. Bir tane kaldı ya, onu da üstüne koyayım bir çapraz. Şey olsun. Hı. Böyle çapraz kalsın. Tamam, onu yaptık, onu yaptık. Ne yapacaktım lan? Unuttum. Bence bu bölümlük şey olsun. Bu kadar olsun. Tavuklarımızı hallettik. Yeni güncellememizi yaptık. Burayı boşalttık. Tarlayı sürmeye verdik. İlacımızı attık. Tamam. Bu bölüm böyle olsun. Traktörümüzü servisten getirdik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde daha farklı işler yaparız büyük ihtimal. O zaman şimdi kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.